Yine bak. Şu kedilere bak. Şu evin haline bak. Eve bak eve. Ev ay kapılar bitmiş bitmiş. Bu ne? Bu ne Allah'ım? Allah'ım bu ne? Bu ne bu ne? Bu nasıl bir ev? Bu nasıl bir ev? İlyas çıkar şuna. Çıkmıyor bak görüyor musun? Şuraya bak şuraya. Şuraya bak. Burada ha. Şuraya Gerçekten bak. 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 Şuraya bak. Ay. Ay. Bak. Ay. Sinirden yemin ederim elim ayağım titriyor. Bak bak tutamıyorum. Telefonu tutamıyorum. Sinirden telefonu tutamıyorum. Çilingirci biliyor mu kiracı olduğunu? He? Ve senden evi mahvetmişler. Yok. He? Yok. Ama gelecek görecek eşyaları. Hı. İlyas bunlar nasıl burada yaşadı? Bunlar nasıl burada yaşadı? Bunlar nasıl burada yaşadı? Pisliğine bakın pisliğine. Ay Allah'ım. Allah'ım Allah'ım evin içi kedi dolu. Evin içi kedi dolu ya Rabbi.